Merhaba çocuklar, bu hafta matematik derslerimizde kısa yoldan çarpma işlemlerini öğrenmiştik. beş ile kısa yoldan çarpma, yirmi beş ile kısa yoldan çarpma, elli ile kısa yoldan çarpma. Ee, bunun dışında da on, yüz ve binin katlarıyla kısa yoldan çarpmayı öğrenmiştik. on, yüz ve binin katlarıyla, yani iki yüz, yüzün katları olan iki yüz ile çarpılan bir örnek verilmiş burada. dört yüz yirmi iki ile ikiyi çarpmamız isteniyor. Biz önce iki yüzün sonundaki ya da çarptığımız işlemin sonunda ya ikinci çarpanda kaç tane sıfır varsa onları görmezden geliyoruz. iki sıfır var. İkisini de yokmuş gibi sayıyoruz. iki kere iki dört, iki kere iki dört, iki kere dört sekiz. sekiz yüz kırk dört sonucuna ulaştıktan sonra bu hesaba katmadığımız sıfırları işlemimizin sonuna ekliyoruz. seksen dört bin dört yüz sonucuna çabucak ulaşmış oluyoruz. Eğer böyle yapmasaydık tek tek, tek üç tane çarpım oluşturacaktık. sıfır kere iki sıfır, sıfır kere iki sıfır, sıfır kere dört sıfır. İkinci çarpıma geçecektik. Yine sıfır, sıfır, sıfır. Ee, üçüncü çarpıma geçecektik. Sonra bir toplama işlemi. Ee, bu bizim için zaman kaybı olacaktı. Ve daha fazla işlem yapacağımız için de hata olasılığımızı artıracaktı. Bunun yerine sıfırları hesaba katmıyoruz. iki ile e, sayımızı çarptıktan sonra sonuna hesaba katmadığımız sıfırları ekliyoruz. beş, yirmi beş ve elli ile e, çarparken kısa yoldan çarpma işleminde ise beş ile çarparken sayıyı on ile çarpıp ikiye böleriz. Yani e, mesela örnek verilmiş kırk üç çarpı beş. kırk üç ile onu çarpıyorum dört yüz otuz, yarısını buluyorum iki yüz on beş. Bu şekilde beş ile çarpmanın kısa yolunu oluşturmuş oluyorum. Eğer sayım çiftse, mesela burada tek bir sayı verilmiş, çiftse yani ikinin katlarından birisi ise önce ikiye bölüp sonra onunla da çarpabiliriz. İkisinin sonucu da eşit olacaktır. yirmi beş ile çarparken yirmi beş yüzün çeyreğidir, dörtte biridir. Burada da kısa yolu önce yüz ile çarpıp sonra dörde bölerek oluşturabiliriz. Ya da sayımız yine dördün katlarından birisi ise önce dörde bölüp sonra yüz ile çarpabiliriz. Örneğimiz dokuz çarpı yirmi beş olarak verilmiş. dokuzu yüz ile çarpıyorum dokuz yüz, dörde bölüyorum iki yüz yirmi beş. dörde bölerken de e, yarısının yarısı, yani iki defa ikiye bölme işlemi olarak düşünebilirsiniz. Daha rahat ve daha hızlı sonuca ulaşacaksınız bu şekilde. dokuz yüzün yarısı dört yüz elli, dört yüz ellinin yarısı da iki yüz yirmi beştir. Doğal sayıları kısa yoldan elli ile çarparken sayıyı yüz ile çarpıp ikiye bölürüz, böleriz. Ya da önce ikiye bölüp burada olduğu gibi mesela çift bir sayı verilmiş, ikiye bölünebiliyor. Yarısı altıdır. altı ile yüzü çarptığımızda altı yüz yapar. Tersi de doğrudur. Önce on iki ile yüzü çarpıp bin iki yüz buluruz. bin iki yüzün yarısı altı yüzdür. İki işlem de doğrudur. Hangisini önce yaptığımızın bir önemi yok. Ama sayı tekse ikiye bölemeyeceğiz. Yani on ve şey beş ile ellinin kısa yoldan çarpımlarında dördün katı değilse de önce dörde bölemeyiz. Önce yüzle çarpıp sonra dörde bölmemiz gerekir.
Birkaç örnekle daha devam edelim burada. Şimdi kırk üç ile yirmiyi çarparken tek tek işte sıfır kere üç sıfır demeyeceğim. Ee, bunun kısa yolunu kullanacağım. iki kere kırk üç seksen altıdır. seksen altının yanına bir sıfır eklerim ve sekiz yüz altmış sonucuna ulaşırım. Hesaba katmadığım sayı buydu çünkü. üç yüz ile yirmi beş çarparken de üç tane yirmi beşi hesaplarım. yirmi beş kuruşlardan yola çıkarak bunu e, çarpmadan da hızlı bir şekilde ritmik sayabiliriz. yirmi beş, elli, yetmiş beş. Sonuna iki tane sıfır eklediğimde yedi bin beş yüz sonucuna ulaşırım. beş ile dokuz bini çarparken dokuz kere beş kırk beş, üç ile sıfır ekleyeceğim sonuna kırk beş bin sonucuna ulaşıyorum. yüz ile çarptığımda herhangi bir şeyle çarpma, çarpmama gerek yok. yüz ile çarpmak demek o sayının sonuna iki tane sıfır eklemek demek. beş yüz yirmi dördün sonuna iki sıfır eklersem elli iki bin dört yüz sonucuna ulaşırım. yirmi sekiz ile iki yüzü çarparken önce yirmi sekiz ile ikiyi çarparım, elli altı yapar. Sonuna iki sıfır eklerim, beş bin altı yüz. Ee, siz de hızlı bir şekilde zihinden çarpma yapabilmek için iki basamaklı sayılarla ikiyi, üçü, dördü zihinden çarpma pratikleri yapabilirsiniz. Bu da size vakit kazandıracaktır, zaman kazandıracaktır. altı ile seksen ikiyi çarpıyorum. Bu sıfırı da hesaba katmıyorum. üç tane sıfır ekleyeceğim en sonunda. Çarpanların e, hepsinin sonundaki sıfırları yok sayıyorum. iki sıfır burada var, bir sıfır da burada. Hesaba katmıyorum onları. altı ile seksen ikiyi çarpacağım. altı kere iki on ikinin ikisi elde var bir. altı kere sekiz kırk sekiz, bir de elde kırk dokuz. dört yüz doksan iki yaptı. dört yüz doksan ikinin yanına hesaba katmadığım bir, iki, üç tane sıfır ekleyeceğim. dört yüz doksan iki bin yapacak sonucum. yüz altmış dört ile otuzu çarparken üç tane yüz altmış dördü hesaplayacağım. Önce sonra sonuna bir sıfır ekleyeceğim. dört yüz doksan iki yaptı yine. Sonuna bir sıfır ekledim. dört bin dokuz yüz yirmi. yüz otuz sekiz ile dördü çarparken e, dört tane yüz otuz sekizi hesaplayacağım önce. dört yüz yapar dört tane yüz. dört tane otuz yüz yirmi yapar. beş yüz yirmi yaptı. dört tane sekiz otuz iki topladım. beş yüz elli iki. E, bu benim zihinden yapma yolum. Önce yüzler basamağını çarptım, hafızaya aldım. E, onlar basamağını çarptım, hafızaya aldım. E, birler basamağını çarptım, hafızaya aldım. dört yüz, yüz yirmi ve otuz ikiyi topladığımda beş yüz elli iki yaptı. Siz sırayla da çarpabilirsiniz. Ama zihinden yapma yollarını geliştirmemiz gerekiyor. Şimdi beş yüz elli iki e, sayısının sonuna iki sıfır ekleyeceğim. elli beş bin iki yüz sonucuna ulaşıyorum. yetmiş bir ile beşi çarpıyorum. Klasik yöntemle beş ile çarpayım. beş kere bir beş, beş kere yedi otuz beş, üç yüz elli beş yapar. Sonuna üç sıfır eklediğimde üç yüz elli beş bin sonucuna ulaşırım. altmış sekiz ile üç yüzü çarparken üç tane sekiz, yirmi dördün dördü elde var iki, üç kere altı on sekiz, iki de elde vardı yirmi yapar. Yani iki yüz dört yapar. Sonuna iki sıfır eklediğimde de yirmi bin dört yüz sonucuna ulaşırım.
Yine sıfırları hesaba katmıyorum. iki sıfırı sildim olarak düşünün buradan. dört ile yirmi üçü çarpıyorum. yirmi üç, kırk altı, altmış dokuz ve doksan iki sonucuna ulaşıyorum. doksan ikinin sonuna iki sıfırımı ekliyorum. dokuz bin iki yüz sonucunu elde ediyorum. Ritmik sayma yoluyla yaptım bunu da. dört ile doksan yediyi çarpıyorum. Ee, burada da şu yolu kullanabilirim. dört ile yüzü çarpsaydım dört yüz yapardı. dört tane üç fazladan saymış oldum. O yani on iki fazlalığım var. dört yüzden on iki çıkarırsam üç yüz seksen sekiz. üç yüz seksen sekizin sonuna da iki sıfır eklediğimde otuz sekiz bin sekiz yüz sonucuna ulaşıyorum. Zihinden e, işlemleri yaparken pratiklik kazanmak için dediğim gibi evde e, kendi başımıza kaldığımızda, hiçbir şeyle ilgilenmediğimizde günlük beş altı tane e, örnek çarpma işlemini zihinden yaparak kendimizi geliştirebiliriz. Bu kısımdan artık çok fazla yaptık. Daha fazla yapmayacağım. Buraya geldiğimizde e, biraz önce işlemler sırasında söylemiştik. beş ile çarpmanın kısa yolu on ile çarp ikiye böl ya da önce ikiye böl sonra on ile çarptı. E, bütün sayılar ikiye bölünmediği için önce on ile çarpmaya vermiş e, burası ama kırk iki ikiye bölünüyor. İstersem kırk iki önce ikiye bölebilirim. Ama biz buradaki örneğe göre yapalım. kırk iki ile onu çarptığımda dört yüz yirmi sonucuna ulaşıyorum. dört yüz yirminin yarısını hesapladığımda da iki yüz on cevabını buluyorum. altmış yedi ile beşi çarparken e, önce onla çarpıyorum zihinden yapabilmek için. altı yüz yetmiş sonucuna ulaşıyorum. Yarısını hesaplarken de altı yüzün yarısı üç yüz, yetmişin yarısı otuz beş birleştiriyorum. üç yüz otuz beş. seksen üç ile onu çarpıyorum. sekiz yüz otuz. Yarısını hesaplıyorum. sekiz yüzün yarısı dört yüz, otuzun yarısı on beş. Yani dört yüz on beş sonucuna ulaşıyorum. Devam edelim. yirmi beş ile çarpmanın kısa yolu bize gösterilmiş. yirmi beş ile çarpmak için sayıyı yüz ile çarpıp dörde böleriz. Ya da önce dörde bölüp sonra yüz ile çarparız. İlk, ikinci söylediğim daha kolay ama bütün sayılar dörde bölünmüyor. Bölünebilenleri e, önce bölme işlemine yer vermek daha e, bizi kısa yoldan cevaba götürecektir. otuz iki ile yüzü çarptığımda üç bin iki yüz yapıyor. üç bin iki yüzü dörde böldüğümde ise sekiz yüz cevabına ulaşıyorum. altmış dört ile yirmi beşi çarpmak için önce yüz ile çarpıyorum. altı bin dört yüz. altı bin dört yüzü dörde bölüyorum. Bunu yapmak için ben e, dörde direkt bölmek bana biraz zor geliyor. Önce ikiye bölüyorum. üç bin iki yüz. Sonra tekrar ikiye bölüyorum. Böylece dörde bölmüş oluyorum. bin altı yüz sonucuna ulaştım. kırk dört çarpı yirmi beş yaparken bu defa da e, yani yazarken yüz ile çarpıp sonra dörde bölelim ama söylerken önce dörde böleyim ben. dörde böldüğümde on bir, yüz ile çarptığımda bin yüz cevabına ulaştık. Ama şimdi yazarken dört bin dört yüz, dört, kırk dört çarpı yüz, dört bin dört yüz. Ben bu sayıyı dörde bölüyorum. dörde böldüğümde de bin yüz cevabına ulaşıyorum. dörde bölünen sayılar da önce bölmek daha e, kısa yoldan cevabı götürüyor bizi. Çünkü dört basamaklı bir sayıyı bölmek iki basamaklı bir sayıyı bölmekten daha zor.
Buraya geldiğimde elli ile çarpmanın kısa yolu gösteriliyor bize. Önce yüz ile çarp, sonra ikiye böl ya da önce ikiye böl, sonra yüz ile çarp. Ama biz örnekteki gibi yapalım. Önce yüz ile çarparım. yirmi sekiz çarpı yüz iki bin sekiz yüz yapar. iki bin sekiz yüzün yarısı yirmi sekizin yarısı on dört olduğuna göre bin dört yüzdür. kırk ile elliyi çarpıyorum. Önce kırk ile yüzü çarpayım. Ee, bu dört bin yapar. dört binin cevabını yazdık buraya. Yarısı iki bindir. Bu arada şunu söyleyeceğim. Her zaman e, bu çarpma işlemi daha kısa zamanda bizi hedefe götürmüyor. Mesela kırk ile elliyi çarparken dört kere beş yirmi. Hesaba katmadığım sıfırları eklersem iki bindir. Ama sorular bize şöyle geliyor. Hangisi beş ile çarpmanın kısa yoludur? Cevaptaki şıklardan hangisi beş ile çarpmanın kısa yoludur? on ile çarpmanın kısa yoludur. Şey elli ile çarpmanın kısa yoludur. yirmi beş ile çarpmanın kısa yoludur. Ya da kısa yolu veriyor, diyor ki bu hangi işlemin kısa yolu olarak verilmiştir? Bu yüzden kuralı bilmemiz gerekiyor. Kullanmak zorunda değiliz. Kendi yöntemimizi de uygulayabiliriz. Ama bilmemiz gerekiyor. elli ile çarpmak demek yüz ile çarpıp ikiye bölmek demek. beş ile çarpmak demek on ile çarpıp ikiye bölmek demek. yirmi beş ile çarpmak da yüz ile çarpıp dörde bölmek demek. altmış dört ile elliyi çarparken altmış dört çarpı yüz yapıyorum. altı bin dört yüz yapıyor. Yarısını hesapladığımda da üç bin iki yüz cevabına ulaşıyorum. seksen sekiz ile elliyi çarparken seksen sekiz çarpı yüz sekiz bin sekiz yüz. ikiye böldüğümde ise dört bin dört yüz cevabına ulaşıyorum. Çocuklar, bu hafta matematik dersimizde işlediğimiz konular bunlardı. Ee, basit bir konuydu. Bu yılın en eğlenceli konularından bir tanesiydi. Tekrar umarım sizin için faydalı olur. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.